Saat sıfır dokuz otuz günlerden Perşembe. Kampımın altmış beşinci günündeyim. Trabzon Hamsiköy'deyim. Bu gece burada kaldım. Şu kamelyaya kurdum ben kampı. Ama bu köpekler var ya, sabaha kadar ürkmezler ya. Bir tanesi var, hiç susmadı. Yine diğerleri o kadar değil de. Ha şimdi de uyuyor. Sabaha kadar susmadı. Çok güzel bir gün ya. Bu güneşe ihtiyacım vardı yani. Ayakkabımı falan dün yıkadım. Çoraplarımı yıkadım. Çünkü bayağı bir çamur olmuştu. Zaten ıslaktı dedim, yıkayayım aradan çıksın. Temiz olsun. Şu güneşte kurursa çok iyi olur ya. Her gün ıslak ayakkabıyla dolaşıyorum ya. Ayaklarım iyice yarı, yarı oldu. Motosiklette vites bile attıramıyorum artık yani. Hava çok güzel. En ufak bir sis yok. Çok güzel bir manzara var. Aşağı doğru. Köpekler akşam domuz mu gördü, ayı mı görüyor? Bir oraya koşuyorlar, bir buraya koşuyorlar. Ulan sabaha kadar havladın, şimdi uyuyorsun değil mi? Uyanık. Enver abi de geldi. Kahvaltımız hazır. Kahvaltı yapalım da yola çıkalım. Kahvaltı bugün zengin işi. Kaşar peynir var, yumurta var, domates var, bal var, zeytin var. Daha ne olsun ya.
Güneş öyle bir güzel geldi ki. Mis gibi ya. Allah'tan ekmeğim taze, bayatlamamış. Gece biraz soğuktu. Tulumum olduğu için problem olmadı ama normalde bayağı soğuktu yani. Bu kadar beklemiyordum. Şimdi koca bebekle bir vedalaşma yapalım. Ondan sonra da yavaş yavaş toparlanalım. Çok büyük ama çok uysal. Koca bebek. Nasılsın? Ben gidiyorum. Kendine iyi bak, tamam? Abi kendine iyi bak. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Evet, Hamsiköy'den yola çıktım. Torul'dan doğru devam ediyorum. Giresun Sis Dağı'na doğru çıkacağım. Bu yoldan böyle manzara seyrede seyrede yoluma devam ediyorum. Şu anda Zigana Dağları'nı dolaşıyorum. Öyle bir kayıt almak istedim. Sis Dağı'na buradan e, yetmiş altı kilometre falan var. Şu anda biraz daha azalmıştır. Şu anda e, aynı zamanda Gümüşhane il sınırı içerisindeyim. Köstere Köyü diye bir tabela gördüm. Navigasyon buradan daha e, kestirme gösteriyor.
Yönünde ilerleyin.
Abla bir sus ya, video çekiyorum burada. Köstere Köyü'nden doğru devam ediyorum. İnşallah e, buradan geldiğime pişman olmam. Yol kısa olduğu için buradan e, gelmeyi tercih ettim. Genelde kısa yollar kötü yollar oluyor. Ama şu anda asfalt olarak devam ediyor. İnşallah pişman olmam, buradan devam ederiz böyle. Sis Dağı'na çıkarız.
Köyün içerisinden geçince böyle güzel de manzaralar çıkıyor. Yol yirmi kilometre daha kısa diğer yoldan. O yüzden otobandan gitmedim ama ama burası da bir hayli yokuş. Yol şu anda güzel gidiyor da daha ilerisinde ne olur bilemiyorum. Sadece yokuş. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Gerçekten muhteşem bir manzara eşliğinde yola devam ediyorum. Ben bayağı tırmanmaya devam ediyorum. Daha da tırmanacağız bu yolu. Bu dağı aşacağız. Daha bayağı yokuş yolum var. Hadi devam. Ben de yol ne zaman bozulacak diye merak ediyorum. Sonunda toprak yola girdik. İnşallah bundan sonrasında bundan daha kötü değildir. Yani girdik bir yola, artık gideceğiz. O kadar yol geldim. Yapacak bir şey yok. Mecbur gideceğim. Köyün içine kadar yol iyi. Bundan sonrası böyle devam ediyor. İnşallah dediğim gibi bozulmaz. Aşağıda da manzara bu şekilde. Geldiğim yola bakar mısınız? Buradan böyle. Zaten daha bunun daha aşağısı var. Buradan böyle köyün içerisinden doğru dolaşa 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 buraya kadar çıktım. Yol şu anda toprak devam ediyor. Ee, tabii bir yerden sonra artık asfalta bağlanmamı umut ediyorum. Çünkü bu dağları aştıktan sonra ileride bir yerde asfalta bağlanacak bu yol. İnşallah o zamana kadar da yol daha çok bozulmaz. Şu anda iyi gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada kışın kalıyorlar mıdır acaba ya? Merak ediyorum. Manzaraya bakın ya.
Şuraya çadırı kuracaksın. Manzaraya karşı. Şimdi ben muhtemelen şimdi böyle şu yoldan doğru çıkacağım. Dağların arkasına ulaşacağız. İnşallah arkasında bir dağ daha yoktur. Rakım iki bin yüz otuz üç. Çıkmaya devam ediyorum. Bu dağın arkasına doğru ulaşacağım. Öyle devam edeceğim. Gerçekten geldiğime sevindim bu yoldan. Güzel manzaralar eşliğinde keyifli bir yolculuk oluyor. En sevindiğim taraf da elbiselerim kuru, ayakkabılarım kuru. O yüzden çok rahatım. Kaç gündür ayaklarım ıslak devam ediyorum yola. Şu anda keyfim yerinde. Allah tadımızı kaçırmasın diyelim, yolumuza devam edelim. Koyun dolu her taraf ya. Yol şu arabayı görüyor musunuz? Kayboldu. Oradan doğru devam edeceğim. <laughs> Sıra sıra dizilmişler gidiyorlar ya. Giresun'a.
Neresine?
Evet. Bu yol da bitmiyor bir türlü ya.
Sen nereden geliyorsun bitecek?
Nasıl?
Hangi taraftan geliyorsun sen?
Ben e, şeyden, neresiydi orası? Hamsiköy'den doğru geliyorum.
Hamsiköy'den doğru geliyorsun.
Evet.
Oğlum niye gelmedin de gittin abi ziyana dağına?
Ya normalde burası daha kestirme olarak baktım yirmi kilometre daha kestirme.
Hamsiköy'ünden.
Evet.
Hayır. Ya oturuyor bay gelip buraya çıkay. Oradan gittin Ziyana Dağı'na, Ziyana Dağı'ndan böyle geliyorsun sen.
Buradan mı gelecektim?
Tabii. Oradan çık aynı yere çıkacaktın.
Valla ben internetten navigasyondan baktım, buradan gösteriyordu, buradan geldim.
Yok yok. Şu Bekçiler Deresi'nde tünele girmeden bak tünele girmeden yol sapıyor buraya.
He he.
O direktman buraya geleceğiydi.
He.
Aşağı yukarı on kilometre geçsek buradan. Buradan şimdi Ziyana'ya çıktın, Ziyana'dan böyle geldin sen.
Evet.
Ama oradan gelsen daha rahat geleceksin.
Abi bilmiyorum ki yolu ya.
E, yol bilmiyorsan niye sonra öğrenmedin oradan?
Dur. Şimdi abi aşağı navigasyondan yazdım.
Evet. Evet.
Otobandan götürüyor böyle yirmi kilometre.
Hayır. Otobana hiç girmeyeceksin. Bak şu yolda Ziyana'dan geliyor.
Evet.
O yolda altta aşağı yukarı oradan oraya bak. Şurada bak ormanın içinde bir göl gibi bir şey görünüyor. Oradan tam buraya gelip çıkacaktın.
Daha mı kestirme orası?
Tabii.
Allah Allah. Bilmiyorum ki. Oradan doğru geldim işte ya. Ama güzel manzaralar falan.
E, manzara çeke çeke geldin yani.
Ha, manzara çeke çeke geldim en azından ya.
Evet.
Köyün içerisinden doğru.
Ha buradan. Ha buradan o kadar geliyor.
Ha, ha evet evet. O köyün ismi neydi hatırlayamadım şimdi.
Kamboz.
Yok. İsmi vallahi hatırlayamadım tamam.
Çemen Mahalle. Ha bu aşağıdan o kadar geldin ha.
He.
Çemen Mahallesi var burada.
Aa, bayağı köy var ama aşağıda. En, e, otobandan buraya girişte ilk köyden bahsediyorum ben.
Tamam işte şurası.
He.
Tamam şu aman abi altımızda da o göl.
Valla döndüm daha herhalde oralarda bir yerde.
Şu aman ha şu kapıya çık, şuraya çık görüyorsun orayı yani.
Hmm.
Şuraya gel şuradan görüyorsun onu.
Doğrudur. Zaten hemen bu şuranın arkası olması lazım.
Evet.
Neyse olsun ya. Şimdi böyle devam edeceğim bu yolu.
Aynı bu yoldan devam edeceğiz. Önce Kadırga gelecek.
Hı hı.
Kadırga'dan ne tarafa gideceksen gidersin oradan yani.
He. Normal otobana mı çıkıyor burası?
Bu mu? Şu ileride peton yol var. Peton yola çıkacaksın.
He. Tamam. Bayağı bir yolda yol geldim çünkü.
Evet.
Dedim yolda malda kalmayalım sonra.
Yok yok yok.
<laughs> Yol güzeldir inşallah ya. Böyle devam ediyor da.
Yok yok. Şuradan öyle var ya bana bak. Şuradan üç dört kilometre daha gideceksin. Oradan sonra peton yola gireceksin yani.
Tamam.
Kadırga'dan o yana peton yola daha ineceksin.
He.
Denize kadar gideceksin yoldan yani.
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Oradan Giresun'a mı gideceksin? Tonya'ya mı gideceksin? Asar'a mı gideceksin? Nereye gidersen git yani.
He. O zaman sorun yok. Tamam, arabanın geldiği yer.
Peton görünüyor ya.
Görünüyor ya.
Doruk'a gideceğiz, Doruk'a.
Ne diyorsun?
Tamam, Doruk'a aman elini ya.
Manzara süper ya. On numara manzara var. Bu dayının işi de iş ya. Vallahi emekli olmuş. Burada koyunlara bakıyor. Mis gibi.
Şşt, gelin lan buraya. Navigasyon bu köyün içerisinden gösteriyor. Belki de şöyle devam edip yukarı çıkacağız. Yol çok iyi değil, çok da bozuk değil. Şu anda problemsiz yola devam ediyorum. Buralara gelmek gerçekten deli cesareti. Gelinmeyecek bir yerler değil. Ulaşılamayacak bir yer değil. Ama tek başına gelmek gerçekten deli cesareti diyebilirim. Çünkü yolda kalırsanız burada size yardım edecek bir tamirci yok. O yüzden sıkıntı olabilir. Ama yoksa burada aç kalmazsınız. Köy var. En kötü ihtimalle bırakırsınız motoru, köye inersiniz. Ben gezi yaparken hiçbir şey düşünmüyorum. Yani yolda mı kalacağım, aç mı kalacağım, başka bir şey mi olacak? Bunları düşünürseniz zaten yola çıkamazsınız. Bazı riskleri tabii ki göz önünde bulunduracaksınız. Burada sis bulutunu çekmek istiyorum. O yüzden motoru bıraktım. Bir fotoğraflayabilirsem çok güzel görünüyor. Birazdan göstereceğim. Selamun aleyküm. İnek de sağına soluna bakıyor. Kime selam veriyor? Sana selam veriyorum. Sana nereye bakıyorsun? Ben yaklaştıkça sis bulutu da benden uzaklaşıyor. Göründüğü kadar yakın değil. Ben kaç kilometre yol geldim sadece şunu çekmek için. Hala daha çok uzakta. Selam veriyorum, niye almıyorsunuz lan? He? İnek gibi bakarsın öyle. Yiyin de iyi, iyi süt yapın ha. Tamam.
Yok ya. İnsan bir hoş geldin der önce. Peşimden gelme, dedikodu olacak. İnek beni çok sevdi ya, peşimden geliyor. Oğlum gelme, dedikodu olacak lan. Bak burası köylük yer. Burası Aktaş Yaylası'ymış. Biraz önce tabelayı gördüm. Birkaç tane de kurşun atmışlar. Karadeniz'de olduklarını belli edecekler yani. Burası bildiğiniz hayalet kasaba gibi. İneklerden başka hiçbir Allah'ın kulu yok piyasada. Bakıyorum da şu ana kadar hiçbir insanoğluna rast gelmedim. Köye girdim gireli. İneklerden başka hiçbir canlı yok. Sanki terk edilmiş gibi. Toprak yoldan hala kurtulamadım. Aktaş Yaylası'na uğradığım için yolumu değiştirdim. Şimdi toprak yoldan gitmeye devam ediyorum. Umudum bu yokuşun arkasında iyi bir yol beklediği. Ama şu harika manzara çok güzel. O yüzden bu yoldan gitmeye değer yani. Yaylanın çok güzel manzarası eşliğinde bu toprak yoldan doğru devam ediyorum. Aslında şanslıyım. Hava açık olduğu için güzel bir manzara yakalıyorum. Sisli olsaydı şu anda böyle kapalı bir şekilde hiçbir şey görmeden gidecektim.
Sislerin içerisinde kaybolmadan şu yağmurluğumu giyeyim. Hiçbir şey gözükmüyor. Gördüğünüz gibi. Sis Dağı'na kırk üç kırk dört kilometre yolum var. Bilmiyorum bu hava artık bu şekilde Sis Dağı'na kadar devam edecek mi? Bir süre sonra düzelir mi? Bilemiyorum artık. Tam dedik asfaltı buldum, seviniyorum. Bu sefer de sislerin içerisinde böyle devam edeceğim. Olsun ya, yapacak bir şey yok. Tek korkum işte ıslanmaktan korkuyorum ya. Ayakkabılarımı daha yeni kurutmuştum. Şimdi onları da bir daha ıslatırsam çok iyi olmayacak. Hava soğuk değil, gayet iyi ama sis var işte. Neyse, yola devam. Görüşürüz. Sis farlarımı açtım. Böyle yola devam edeceğim. Şu soldakinde bir sıkıntı var. Su almış galiba ondan. Bir şeyler yapıp yapıp duruyor. Zor şartlarda yola devam ediyorum. Yol çalışması var. Bir yerde mıcır var. Balçık oluşmuş. Oradan geçtim şimdi, e, tekrar mıcırlı bir yola geldim. Böyle yola devam ediyorum şansıma. Zaten havanın durumu malum. Sis var bir de üstüne. Şu hale bakar mısınız? Yol çalışması hala devam ediyor aşağı doğru. Bu çamurun içerisinde böyle kilometrelerce gitmeye çalışıyorum. O kadar kötü ki. Bir yandan hava çiseliyor. Sonunda Sis Dağı'na ulaştım. Onca çabadan, onca zahmetten sonra Sis Dağı'ndayım. Hemen kendime çadırımı kurup yerleşmem gerekiyor. Sis Dağı'na geldim. Çadırımı kurdum.
Bir şeyler de atıştırdım. Şimdi fındık yiyorum. Trabzon sahilde bir abiden fındık almıştım. Şimdi onu yiyorum. Yalnız çok sert ya. Üçüncü kırışta anca kırdım. Öyle takılıyorum işte kafama göre ya. Sonunda olacağı buydu.